Yani Cenab-ı Hakk'ın kudretine nispeten bir çiçekle bir baharın, bir baharla bir cennetin farkı yok. Adam kumandan bir arş emriyle üç tane neferi yürütür mü? Yürütür. Aynı emirle, arş emriyle üç ordu da yürütür mü?
Yürütür.
Yürütür. Değil mi? Yeter ki arş desin. Demek bir kumandan için üç neferle üç ordunun farkı yok. Cenab-ı Hakk'ın kudretinin eşyaya taallukatı kanunidir. Kanuna taalluk eden mesele itibarıyla azla çoğun, büyükle küçüğün farkı yoktur. Böyle bir tahta parçasını at denize, suyun kaldırma kanunu var mı?
Var.
Tahtayı kaldırır. Dünyanın en büyük filosunu, 6. filoyu da kaldırır mı?
Kaldı.
Kaldırırken belim kırıldı, anam ağladı der mi? Demek suyun kaldırma kanununa göre bir tahta parçasıyla bir büyük filonun farkı yok.
Farkı yok.
Güneş sabahleyin doğuyor. Nuraniyet ve letafet sırrıyla ruh zeminde tek bir ağaç olsa ona feyzini döker. 100 milyar ağaç olsa yine feyzini döker. Birisi diğerine mani olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Şimdi bütün bunları dikkate aldığımızda kudret-i ezeliye mutlak ve namütenahi olduğu için kayda girmediğinden dolayı Allah'ın kudretine nispeten tek bir insanın yaratılmasıyla bütün insanın yaratılması farkı yok.